Gelecek, öğrenmeye cesaret edenlerindir. Hayalleri olanlar, üretenler, keşfedenlerindir. Burası Aksaray Teknokent Koleji. Geleceğe yön veren nesillerin adresi. Eğitim artık sadece bilgi ezberlemek değil, bilgiyi kullanmaktır, üretmektir, geliştirmektir. Aksaray Teknokent Koleji olarak öğrencilerimizi sadece akademik başarıya değil, yenilikçi düşünmeye, problem çözmeye ve liderlik etmeye hazırlıyoruz. Teknolojiyle iç içe, geleceğe hazır bir nesil yetiştiriyoruz. Derslerimizi STEM tabanlı bir anlayışla şekillendiriyor, yapay zeka, yazılım, robotik ve siber güvenlik gibi çağın gerektirdiği alanlarda öğrencilerimize yol gösteriyoruz. Teknoloji her gün gelişiyor, meslekler dönüşüyor. Biz de öğrencilerimizi geleceğin dünyasına bugünden hazırlıyoruz. Kodlama, mühendislik uygulamaları, yapay zeka çalışmaları, 3D tasarım ve robotik atölyeleriyle donanımlı bireyler yetiştiriyoruz. Burada teorik bilgi pratiğe dönüşüyor. Öğrencilerimiz öğrendiklerini laboratuvarlarımızda, atölyelerimizde ve saha çalışmalarımızda hayata geçiriyor. Ezberlemiyor, deneyimliyoruz. Akademik başarı, sosyal gelişimle güçlenir. Başarı sadece sınavlardan alınan puanlarla değil, hayata dokunan becerilerle ölçülür. Bu yüzden sanat, spor, bilim ve kültürel etkinlikleri eğitimimizin merkezine yerleştiriyoruz. Sahnede bir tiyatro oyununda, laboratuvarda bir bilim projesinde, spor salonunda bir şampiyonluk mücadelesinde. Her öğrencimiz kendi yeteneğini keşfediyor, kendini en iyi şekilde ifade ediyor. Aksaray Teknokent Koleji'nde herkes için bir yer var. Basketboldan yüzmeye, müzikten resme, robotik kulüplerden inovasyon projelerine kadar her alanda kendimizi geliştiriyoruz. Sadece diploma değil, gerçek hayata hazırlık. Biz öğrencilerimizi yalnızca mezun olmaya değil, hayata hazırlıyoruz. Onları 21. yüzyılın becerileriyle donatıyor, dünya vatandaşı olarak yetiştiriyoruz. Gelecek, teknolojiyle büyüyenlerin olacak. Gelecek, hayal edenlerin, üretenlerin olacak. Ve o gelecek burada başlıyor.
Sen de Aksaray Teknokent Koleji ailesine katıl, geleceğe yön ver.